Arkadaşlar şimdi size kuşlar için bugün aldığım malzemelerini göstereceğim. İlk önce yavrular için aldığım çam talaşı. Bir. Bakalım ne gelecek. Kalamar taşı. İşte kalamar kemiği. Böyle. O da. Burada. Arkadaşlar ve darı var. Darı. İki tane darı var arkadaşlar. Bakın hemen lambasını açıp göstereyim. Ve da tuz taşı. Balık yemi değil. Arkadaşlar merak etmeyin, balıklar burada. Arkadaşlar tuz taşı dediğim yani kum. Kuş kumu. Böyle. İki tane darı zaten burada ve bir tane ise gaga taşı. Ve şurada kalamar kemiğini takmam için bir tane işte bu. Arkadaşlar ben hemen bunu kalamar kemiğine takıp geliyorum. Arkadaşlar maalesef takamadım. Şimdi göstereyim. Burada darılar. Burada kumlar, gaga taşı vesaire vesaire var. Arkadaşlar hemen ışığı kapatayım. İşte gaga taşın şekli normalde böyle. Arkadaşlar bunu yemeleri için de kuşlara verebilirsiniz. Biz öyle yapıyoruz. Hem kuşlara veriyoruz hem de kuşun dişinin altına koyuyoruz. Hem yavruları sıcak tutuyor hem de dişi bunu yiyor. Bu kum. Himalaya tuzu. Bal kuşlara hiçbir zararı, kuşların yavrularına hiçbir zararı yok. Merak etmeyin. Ve çam talaşı da arkadaşlar hemen ben bunun içinden çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar işte böyle.
Arkadaşlar ben kuş üretim hayatımda hep bu Flora markalarını kullandım. Arkadaşlar ilk talaş aldığımda normal talaş aldım. O da bit yaptı. Ve bit ilacı yani sprey falan aldık. Böyle markası Flora. Ondan sonra buna geçince hiç öyle bit mit sorunu yaşamadım. İşte böyle. Kan biti, bit ve pire barındırmaz. Rutubeti alınmıştır. Çam kokusu astım ve bronşit hastalıklarına iyi gelir. Böyle arkadaşlar. Kuşlar ve kemirgenler için siyah çam talaşı. Böyle. Şimdi hepsini sıra sıra gözden geçirelim. Kuş kumu, kalamar taşı, kalamar kemiği, gaga taşı, siyah çam talaşı, 2 tane darı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.